Şimdi sen parayı bana yolluyorsun kardeşim, bir milyon dolar. Ben şahit oluyorum. Arda ile ikiniz evleniyorsunuz. Tamam.
Abi sana bir R otuz beş çözeyim ben gideyim.
Vallahi çöz lan. Aslanım benim. Ben ben e, ben de Arda'nın abisiyim. E, gerçekten günde on on iki saatimiz beraber seste geçiyor.
<chuckles> E, bu arada şey söyleyeyim, orada bir tanıdık manıdık var mı ya?
Hı, orada bir hani abla olur, başka akrabalar olur.
Başka? Bir, benim bir abim var da.
Bizim hani Arda'nın bir abisi var.
Hani varsa öyle bir şey.
Eğlenceli bir adamım. İyi LoL oynarım. Boyum uzun. bir doksan beşim.
Çok iyi adam.
Çok iyi bir adamım gerçekten yani.
Aynen bak. Aynen öyle.
Onları da şey yapalım. Arda'nın bir abisi var. Abi seni çok seviyorum. Sen de benimle evlen demiş Ömer. Ömer sana bir kötü haberim var.
<chuckles>
Hocam doğum günün kutlu olsun hocam. Daha değil ama eyvallah. Smolder Top gelir mi? Ee, gelebilir. Keyifli oluyor oynaması. Arda erkek olmaz mı demiş Ömer. Olmaz Ömer. İngiltere'nin yemekleri kötü de gelmiş bak Arda, ama emin misin?
Olmaz kardeşim.
Ama bir milyon dolar veren seni elleriyle besler. Sen hiç merak etme o konu.
Ya bir de on milyon zaten çıkar.
O konu çözülür.
Çok büyük oynadı orada.
Ee, Yok yok gayet yeme yani.
Oğlum yemek yemem ki ben.
Harbiden yeme yani. Yemekte yemezsin.
Fish and chips yeriz vallahi koymaz.
Ne yani sadece git takımların stadyumu oğlum, her hafta bir de Premier Lig izlersin lan. Ben Arda'nın abisiyim. yirmi beş yaşına gireceğim.
Oo bak City maçlara gidilir abi.
bir iki gün sonra.
Arkadaşlar varsa oralarda.
Heh. Arda'nın abisi ünvanıyla. Yani Adro'yu salla şu an. Adro şu an değerli <laughs> değil burada. Bu sohbette şu an Arda'nın abisi olacağız. Arda'nın abisi olarak hani ne de bu?
<chuckles>
Aa, aa.
Arda kızma Arda selam tanışalım mı?
Güzel bir skor.
Aytu abi on bir milyon ver geleyim falan diyor değil mi?
Ne on bir milyon? bir milyon dolar attı sana. otuz milyon lira diyor. otuz, hiç otuz altı falan hatta. Yani biz söylerken artmış bile olabilir.
bir milyon dolar mı verdi?
Evet. Ben manyak mıyım? bir milyon lirayı Arda'yı mı bırakacağım?
Tamam bir milyon dolar da okeydir. Total bir on milyon biçilsin biz onu bölüşürüz zaten sıkıntı
Baba bize yüz bin az biçilmiş yani.
yok.
Biz Arabistan kapılarına bir gitsek <laughs> bize zaten çok daha fazlası çıkar. Az biçildi bize. Yani çok teşekkürler nazik teklif için.
<chuckles>
Arda işi devam. O konuda bir sıkıntı yok. Yani benim iş olmadı diye Arda işini suya düşürmeyiz. O tamam o iş. Arda kardeşimin hani geleceğiyle oynamayalım.
Güzel. Ölecek bu. İyi bunda. Çok iyi. Bizim Aytu var diyecektim de Aytu'nun galiba var. Aytu olmayabilir. Yani ben bizim ismi yavaş yavaş şey yaparım. Benim beğenisi yok. F beş at hocam, buglanmıştır. Eray'ı da ben alabilir miyim abi? Oğlum asıl Eray en pahalı. <laughs> Eray'a çok talep var. Eray'ı alamazsın muhtemelen.
Onu alamazsınız.
E, Eray'ı alamazsın ya. Eray'a her yerden ulaşmaya çalışıyorlar yani. O en alınmayacak adam ekipte. Para yetmez yani, anladın mı? Böyle Elon Musk, Bill Gates klasmanı bir adam falan olman lazım yani.
Zaten Eray abi düğünde bile göremezsin.
Heh.
O adamın nerede olduğu bile belli değil abi şu an.
Yok şu an kayıp.
Öyle bir adam.
Oh. Oh, deşen ok. Denizli'deki üçlü prizde kamera varmış. Eray'ın ifşası çıkmış. Yayının başında yazdılar. Bugünkü macera da o Eray'ın.
<chuckles> Ya infoya bak.
E base'imizi atalım o zaman buraya pushlayıp.
Abi o ücretli zaten.
Eyvallah eyvallah. Çok teşekkür ederiz bu arada. Kesene bereket. Zaten ben de Arda'yı vermeyecektim. <laughs> Çok teşekkür ederiz ya. Yok artık daha neler. Topçu mu satıyoruz? Eray Afrika'dan ne zaman geliyor? Kaktüs adam. Eray'ın işleri çok yoğun ya. Aslan ticaretiyle uğraşıyor. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer ipinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Oğlum tutukluyorlarmış değil mi çocuk? Şaka şaka. Yapmıyor yani. Adam takılıyor evinde. Last of Us oynuyordu dün.
<chuckles>
Hemen bir daha tapa gidelim. Arkadaşlar inanmayın, başkası oynuyor, Adro dublaj yapıyor. Oğlum büyük oyunu görmüş lan Luigi. Luigi büyük oyunu görmüş he. Ben Eray biliyorsunuz aslan falan kaçırıyor dediydim ya.
Dublaj adro.
Heh. Kore'den bir tane böyle A D C oynayan adam getirttim kendime. O oynuyor. Ben konuşuyorum. Ahmet Furkan çok teşekkürler. Kesene bereket hocam. Allah çok versin vallahi bu yayın. Yardırdın yani. on kişiye daha üyelik hediye etmiş. Mehmet Caniksir hoş geldin Mehmet. Ha, çok at geri gelmiş.
Devam da. Seni biraz... Oğlum kule de yani adam seçiyor kule ya. Bir de bizim menzil bir tık kısa olduğu için arkadaşlar. Aha. Ye şunu be. Takipçilerle beşe beş. Biz onu ta kanalı ilk açtığımız zaman yapıyorduk. Fena da olmuyordu bu arada. Hatta takipçileri kapıştırıyorduk. Ayak kamerası gelsin artık. Heyecanlı anlarda canlı görelim. Ayak kamerası isteyen ilk kız olarak tarihe geçtin az önce. Az önce yani. Bugünü not alın. Bugün not alınsın. Millet normal kamera istiyor. Ayak kamerası istendi.
Abi Arda burada mı diye soranlar var. Arda burada mı diye soranlara yok abi de. Erkekse bir de bir milyon dolar üstü vermiyorsa.
Ha. Arda, son Arda'yı az önce verdim diyeyim mi biri isterse? Az önce sardık daha diyeyim.
Bir daha abi Minecraft sorarlarsa bak respect'i anlayın. Falan diye.
<laughs> Minecraft soruldu şu an chatte. Minecraft oynuyoruz. B D Adro kanalı var he. Haberiniz olsun. Oraya da gelin mutlaka.
Gireceğiz gireceğiz Minecraft.
Oğlum ne keyifli mevzu şu ya. Ne keyifli mevzu şu ya. Attack Speed Varus güzel oluyormuş he Arda. Arda'nın hemen şey LOL Mark değerini bir milyon dolar yapsana kendini güncelle.
Ne abi?
Bundan sonra aşağısı sarmaz.
Hemen hemen.
<laughs> Oradan kapıyı açarız ona.
Ben yazdım şu an.
Arda'nın bonservisi elimizde şu anda artık. Bir ara şey metaydı ya. Ünlüler Dubai'ye gidiyor metası.
Kontratımı alıp geldim ben.
Bildin mi o metayı? Ünlüler herkes Dubai'ye gitme gelme metası.
İyi ki katılmadık abi o meta'ya.
Yani gerçekten gidip gelen evi arabayı değil. <laughs> Yani ne olduysa orada garip bir etkinlik yaşandı muhtemelen yani. Yani giren herkese para mı dağıttılar?
<laughs>
Yani şaşırdık. Ultisi yok çok atın. Bu top lane A D C oynayıp Silver'dan platin olan bir izleyicimiz var bu arada. Başarı hikayesi. Silver Stack'tan top A D C yapa yapa plata yolculuk.
İşte bunu yapan adam çıkar Challenger'ı.
Azim. Ya çok at. Bak aptal karakter ya. E açınca düz vuruyor, slow atıyor. Başka bir şey oğlum. Ama atak speed de zevkliymiş biliyor musun? Biz hep A P oynadık ya. Normale ne mahvolmuştu Guinsoo'lu Varus da tapta sarıyormuş. Minecraft oynuyoruz. Kaktüs adam oynuyoruz. B D adro yaz.
Sarar sarar bu.
Senin profil fotoğrafında Minecraft mı var? Minecraft YouTuber mısın sen? Bak bakayım Arda kaktüs adama.
Kaktüs adam Minecraft YouTuber'ı ya.
Bize taktik maktik bir şeyler yapıştır ya.
Abi ben onu tanıyorum ya.
Valla. Yapıştır bize, öğret oyunu, anlat. İzledik. Ne ara izlediniz daha? Aha. Zegabon. Zegabon. Dent. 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 Kaçma lan. Oğlum nereye kaçıyor? Kaçtı vallahi adam. Cho'Gath buralarda bir yerde arkadaşlar. Slow'u bir ye önce. bir, iki, üç. Q diyeceksin şimdi. Çok güzel. Biraz düz yiyeceksin. Bir daha ye. E'yi ye. Tamam. Çok iyi dayak yedin. Git base'e. Gitmiyor mu? Öldün mü gitmiyorsan. Eray Vogue mankeni değil mi? Yok. Eray onu üç yıl önce bıraktı benim videolara daha çok gelmek için.
Eray abi direkt Vogue.
Eyvallah Zahit, çok teşekkürler. Neden bot lane videoları gelmiyor? Yanıma gelen gerizekalı destekler yüzünden çoğu. Çünkü alt koridorda oynuyorsan laning'in yüzde altmışı bu ne yapıyor? Docu kes. Öldün kankeyto. Cho'Gath gitti mental ters takla atıyor şu an. Bu kim? Öldük, biz de öldük. Hafif bir flame yiyecektik. K D A'ya baktı lan dedi. Oha sekiz iki gidiyor adam, ezmiş tapı dedi. Tamam çıkayım ben sessizce dedi. Tapa gidiyor şu an. O soru işareti küfür başlangıcıydı. Gelmedi. Ya yayın ben düzenli açmak istiyorum ama gelsin.
Abi şu yayına bir like gelsin.
Kaçta kalmışlar? bin kişi var chatte.
Şu an like istiyorum abi bu yayına.
Yapıştır.
dört yüz bak atıyorlar şu an.
Evet.
Bak buraya atmayanlar bir atsa dört yüz elliye çıkar bak.
Yapıştırın arkadaşlar. Oğlum altı yüz olur, manyak mısın? Şu an bizim chat istese saniyesinde altı yüz yedi yüz yapar bu like'ı.
En az dört yüz elli. Hadi chat hadi.
Free Thinking çok teşekkürler bu arada.
Oy. Sniper. Devam. Güzel.
Bak beş yüz geldi.
Ee, ben dedim sana. Bizim tayfa da YouTube yayın istiyor da hayır, biz bu işi nasıl yapsak?
altı yüz gelir herhalde.
Mesela algoritmasını biz bir kanalın seçip öldürüp orada yayın mı açsak? Ama onun için de işte şöyle düşün. Şimdi biz burada bin izleniyoruz. Ana kanalımız herkesin ana sayfasına çıkıyor ama atıyorum sarı kanalı diyelim ki çevireceğiz. Sarı kanalı gidip herkesin abone olması lazım, anladın mı? Ki yayından haberi olsun. Veya atıyorum örnek vereceğim. Sarı kanalın videoları çok izlenecek. Biz oraya gideceğiz. E Q'sunu ölürüm bunun.
Yani.
Yani bir, bir şey olması lazım arkadaşlar anlayacağınız. Öldük. Buraya kadar. Yeşili çevirme mevzusu da olabilir bak. Onun kırk dört bin abonesi var. Insta'da kitle lazım. Onun için Insta'da içerik üretmek lazım. Bizim Insta'mız otuz üç bin takipçiydi, yirmi dört bine düştü. Video atmıyorum bir yıldır. Haliyle insanlar takipten çıkıyor. Yani Insta'mız çok büyük olsaydı dediğiniz gibi de olurdu zaten. Link atardık. Herkes gelirdi Insta'ya. Oradan gel. Aa, aa misledim köyü. Öyle bir şey de olabilir yani. Ki şu an yeşil kanal topladı. Yani yeşil kanalın izlenmeleri çok şükür güzel gidiyor. Çevirecek olsam sarıyı çeviririm yani. Yani en azından az izlenen bir kanalı böyle feda edip, anladınız mı? Da ben Cho'Gath'ı bırakınca çok kötü şeyler oldu. Ne oldu? Eyvallah. Çok teşekkürler. Denizci izleyenlerimiz de var. Ya aa! Biz şimdi yarından itibaren her gün ana kanalda yayın açalım mı? Bir deney yapalım bir hafta. En kötü hani denemiş oluruz. Anladınız mı? Bir daha açmayız. Size bir şeyimiz olur yani. Deneyimiz olur yayında. Deriz ki arkadaşlar siz YouTube'dan istiyorsunuz ama bak biz bir hafta denedik. İzlenmeleri kötü etkiledi. Bir daha açmayacağız deriz. En kötü. Yapalım mı öyle bir şey?
Ne diyorsunuz? Büyük risk. Ama her yeteneği yersen ben bu iş olmaz. Top Nilah öyle bir oynadık ki. Bir iki güne geliyor Ertan. Mükemmel oynadık. Yani karakterin hiç görmediğin hali yani, öyle söyleyeyim. Mükemmel bir Nilah videosu geliyor. Oğlum neye ölüyorsun? Lucian bana bomba mı yedirdin? Ama gerçekten hiç worth olmuyor. Yani botçular sağ olsun bayağı nerf yedik gıcık.
Abi gerçek hakiki kitlesi olan kitle harbi tutunamıyor ya.
Lan ultisi duruyormuş daha bunun ya. İlk zamanlarda Kill This Love açılışı. Şeydi ya. How You Like That'le açmıyor muyduk videoları?
Onu yapacağız bu arada elli bin abonede.
Yeşil kanallarda yapacak onu.
How you Like That açıyorduk bu arada aynen. elli bin abonede yapacağız, oraya da abone olun.
Yani YouTube yayını isteyen tayfa yayını beğensin bir kere yani. Ankete oylasın. Öyle biz istiyoruz deyip geçmeyin ki sayıyı göreyim yani.
Aynen öyle.
Düzenli yayınlara iyi karar vermen lazım. İşte en kötü şeyi yaparız ya. Yeşili çeviririz. O da bir seçenek duruyor yani. Cho'Gath durdurulamıyor oldu.
Aslında o mantıklı biliyor musun?
Yeşil çevirmek mi?
Niye biliyor musun?
Neden?
Videoları da gece atıyoruz ya. Hemen videoyu atarız gece.
Yayın bittiği gibi.
Yayın çıkışı. Kane'in gelişe bak.
Baba oynarım ha. Bilin yani.
Adam çaresiz ya.
Feeder takımı tek başımıza taşımaya çalışmak videosu. Ormanı var mı bunun? Var. Bunu da alayım hemen. Tamam. Baron alamayız. Doğdular artık. Base'e gitmek lazım.
Hmm, ne alalım? Jak'Sho'dan sonra. Vallahi bilemedim. Hile için anket açalım. A açmayalım. <laughs> Çok teşekkürler donate için hocam da açmayalım. Yani bir anketi sonlandırdım.
Ama efsane bir Nilah videosu gelecek abi.
Evet, gerçekten çok iyi gelecek.
Onu izler abi, çok iyi video.
Hatta müsaitsen gel lan. Dua atalım. Boştaysan. Doluysan devam.
Abi Elo ne?
Ha, ayarlarız onu. Dua atacağımız accountlara gireriz.
Abi şöyle doluyum, video yapacağım.
Ha, bizim gece videosunu yapacağım. Yani biz adamla dua atarsak gece izleyecek bir şey kalmaz arkadaşlar size.
Evet. Bir de thumb'ı da yapayım.
<laughs> O yüzden Arda önce onu halletsin.
Aynen.
Ama bu yeşil kanal işini konuşalım seninle. Mantıklı bir karar verelim. O mantıklı yani.
Evet.
Yani bir fight'a oyunu kazanabiliriz, kaybedebiliriz şu anda. Bakalım ne olacak. Flash'ını aldık Cho'Gath'ın. Eyvallah. Lazımdı yani bunu almak. Çünkü gelip yiyebilir. Nautilus değişik oyuncu. Oğlum Nautilus. Aferin lan. G G. Mert neden videolara gelmiyor? Mert bazen videolara geliyor, sessiz takılıyor. Onun dışında genelde videoları yapıyor. Thumbnail'larımızı yapıyor. Biliyorsunuz. İlaç çekti. <laughs> Hocam Seyirci çok ilaç çekmiş ya. Yani gerçekten çok çekmiş. G G Varus V P. V P. Vuralım şöyle. Kane'i tekleyebiliriz gelirse. Biraz bekleyeceğim o yüzden. G G.